Saadet Partisi Kadın Kolları Muğla İl Başkanı Saliha Güzel tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Ankara'da yapılacak olan görüşmelerine dair bir basın açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamayla İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un ülkemize davet edilişi kınandı.
Sözlerime başlamak istiyorum. Terör devleti İsrail'in Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye'mize davet edilişini şiddetle kınıyoruz. Anormalliklerin normalleşme olarak takdim edilmesini ise reddediyoruz. Kudüs'e, Gazze'ye bombalar yağdıran, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı kirli postallarıyla çiğneyen, çoluk çocuk, kadın, yaşlı demeden mazlumları katledenlerin ülkemizde yerleri yoktur. Bizler Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki bin on üç yılında açıkladığı ve bir türlü gerçekleşmeyen Gazze ziyaretini beklerken katillerin ülkemize davet edilmesi akıl alır gibi değildir. Bizler hakikaten merak ediyor ve soruyoruz. Bugün değişen nedir? Ne değişmiştir ki böyle bir davette bulunulmuştur? Ne oldu sizin one minute çıkışınıza? Bu Herzog denilen adamın Netanyahu denilen katilden farkı nedir? İsrail değişti de biz mi bilmiyoruz? Yoksa iktidarda bulunanlar mı çok değişti? Bu denklemde değişen nedir? Bunu bizlere, aziz milletimize ve mazlum Filistin halkına açıklamak zorundasınız. İs- Filistin'de Müslüman kardeşlerimize yapılan zulüm son mu buldu? Gazze'de uygulanan abluka kalktı mı? Bu katiller Filistinlere uyguladığı soykırımdan vaz mı geçti? Yoksa İsrail bölgemizde kurguladığı tehlikeli planlarından mı vazgeçti? İktidara çağrıda bulunuyoruz. Bu soruları soruyor ama daha çok vicdanlarınızın sesine kulak vererek cevaplamanızı istiyoruz. Buradan ve diğer seksen il ve ilçelerimizden haykırıyoruz, iktidarda bulunanlara sesleniyoruz. Türkiye toprakları işgal, sömürü ve tahakkümden kurtuluş topraklarıdır. Emperyalizme karşı kazandığımız Kurtuluş Savaşımız sonucunda bu topraklar bize vatan, tüm mazlum coğrafyalara ise umut ışığı olmuştur. Gazi Meclis diye nitelendirdiğimiz meclisimiz, gazilik ünvanını işgaller karşısında kazandığı zaferle almıştır. Ve siz bir başka katil Şimon Peres'in Gazi Meclisimizde konuşturulduğu, alkışlandığı görüntüler birer utanç vesikası olarak arşivlerde ve hafızalarımızda yer etmişken bugün bir başka utanç verici adım attınız. Bu aziz topraklarda, bu milletin sinesi de hiçbir işgali ve işgalciyi kabul etmemektedir. Cumhurbaşkanı hangi toprakları yönettiğinin farkına varana kadar susmayacağız. İsrail normalleşmeden asla mümkün değildir. İsrail ile normalleşmek mazlum kardeşlerimize ihanettir. Tarihi mükteseba-, müktesebatımızı hiçe saymaktır.
İsrail işgal ettiği topraklardan çekilmeden, yağmaladığı toprakların, canına kıydığı Filistinli masumların ve Mavi Marmara katliamının hesabını vermeden Filistin topraklarında bağımsız Filistin devleti kurulmadan ve Mavi Marmara katliamının hesabı sorulmadan İsrail ile ilişkiler hiçbir şart altında normalleşemez. Çok net ifade ediyoruz. <clears throat> Eğer İsrail ile ilişkileriniz normalleşiyorsa Filistin'le anormalleşiyordur. İsrail ile ilişkileriniz normalleşiyorsa Gazze'de başına fosfor bombası atılan Müslümanlarla anormalleşiyordur. Bunun başka hiçbir izahı olamaz. Özgür Filistin'e selam olsun. Dostları İsrail, A B D ve Rusya olup düşmanlarının ise Suriye, Mısır ve diğer İslam ülkeleri olan bir dış politika anlayışını asla kabul etmiyoruz. Bizler bu davete en yüksek sesle itiraz ediyor, ülkemize ve aziz milletimizin Cumhurbaşkanına böyle adımı yakıştıramadığımızın altını çizerek ifade ediyoruz. Bugüne kadar uyardık. İktidarda bulunanlar kulak vermedi, en azından şimdi bu hatadan dönülmeli. Herzog'un ziyareti sonlandırılmalı ve ülkemizden defolup gitmelidir. Saadet Partisi olarak tüm bu süreçlerin takipçisi olduğumuzun, Müslüman kardeşlerimizin uğradığı her haksızlığın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da karşısında olacağımızın, iktidar sahiplerinin ses çıkarmadığı, aksine kırmızı halılarla karşıladığı katillerden elbette bunların hesabını soracağımızın da bilinmesini istiyoruz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Buradan yaptığımız çağrının Ankara'dan duyulmasını, iktidarda bulunanların ve bizzat Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın attığı bu yanlış adımdan dönmesine vesile olmasını temenni ediyoruz. Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Gazze'ye, özgür Filistin'e ve Filistinli Müslüman kardeşlerimize selam olsun. Zalimler için yaşasın cehennem. Esselamu Aleyküm.